Herkese selam. A yüz bir on üç Haziran aktüel ürünlere göz atıyoruz. Kataloglardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Taç Bella döküm derin tencere, yirmi dört santim dört litre hacminde, altı yüz lira, Cambu bambu kapaklı borosilikat demlik, iki yüz yirmi lira, Lav başucu sürahisi yetmiş, dokuz elli, Bager piknik seti, otuz bir parçalı yüz on lira, Luminarc Opal makarna tabağı seksen dokuz elli, Revolt yüz yirmi beş cc benzinli motosiklet altmış iki bin lira, sprey yağlık kırk dokuz elli, çok amaçlı fonksiyonlu rende yüz kırk dokuz lira, Casati Sinergia tavan boyası on kilo iki yüz on dokuz lira, kanatlı kurutmalık iki yüz kırk dokuz lira, örme pano perde geliyor iki yüz kırk dokuz lira, tek kişilik fitted lastikli çarşaf yüz kırk dokuz lira, dört kişilik mutfak masası takımı dört bin altı yüz lira, Evdemo üçlü kanepe altı bin dört yüz lira, ahşap çubuklu ayakkabılık yüz yetmiş lira, katlanabilir yuvarlak kamp masası dört yüz lira, triatlon ışıklı paten altı yüz lira, dizlik dirseklik koruyucu set yüz lira, Sahara on iki volt akülü araba altı bin altı yüz lira, Toshiba Ultra H D dört K Smart L E D T V yirmi beş bin lira, Toshiba elli sekiz inç Ultra H D televizyon on beş bin lira, J V C kırk üç inç Full H D Android televizyon dokuz bin lira, Onvo otuz iki inç Ready uydu alıcılı L E D televizyon dört bin iki yüz lira, Vestel tablet geliyor üç bin üç yüz lira, kıyma ve salça makinesi bin iki yüz lira, Fantom elektrikli süpürge iki bin dört yüz lira, Homend Mix Fresh kişisel smoothie blender bin iki yüz lira, Flavel çay makinesi dokuz yüz lira, Schafer Türk kahvesi makinesi bin yüz lira, Kiwi buharlı kırışık düzeltici yedi yüz lira, Piranha araç tipi el süpürgesi iki yüz seksen lira, S E G programlı inox bulaşık makinesi dokuz bin sekiz yüz lira, Kiwi üç musluklu su sebili dört bin lira, Regal üç çekmeceli derin dondurucu altı bin lira, S E G inox buzdolabı yirmi bin lira, S E G çamaşır makinesi on bin lira.